Uzun bir süreçti ama bitti nihayet.
Evet, sonunda bitti. Böyle çok haber sızıntı falan da çıkmadı.
Bence de orayı iyi sakladık. Oğlum anlayacak herkes, ne yapıyorsun?
Abi ne olacak ya? Düz manzara fotoğrafı.
İyi tamam hadi çek.
Abi benim bir fotoğrafı çeker misin?
Oğlum koskocaman B B L yazıyor arabanın arkasında. Belli olacak.
Abi ne olacak ya? Kapatırım ben onu.
İyi tamam çek hadi.
Oğlum sen benden büyük haber çıktın. Bundan mı paylaşacaksın?
Abi ne olacak ya? İstanbul'da kaç tane Oğuz var zaten.
İyi bakalım.
Burak.
Efendim abi?
Abartma oğlum, onu da paylaşma artık.
E abi size duyurun o zaman.
Tamam duyuracağız, gel Prag başlıyor.
Ama bugün Lane bir canavar.